Önerinin gerekçesini açıklamak üzere söz talebi Rize Milletvekili Tahsin Ocaklı'ya aittir. Buyurun Sayın Ocaklı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizi izleyen halkımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün çay konuşacağım sizlerle. Çay Doğu Karadeniz'de biliyorsunuz Artvin'de, Rize'de, Trabzon'da bir miktar Giresun'da yetiştirilip çiftçiler tarafından geçim kaynağıydı. Ama şimdi bir dizi sorunlar çıktı. Vaktimin yettiği kadar size söylemeye çalışacağım. Bizde bir Fadume yenge var. Fadume yenge. Fadume yenge dört evladını toprağa vermiş. Düzeltiyorum, iki evladını toprağa vermiş. Dört çocuk sahibi, yaşı doksan üç, yetmiş yıldır topladığı çayları yine geçimi için sürdüren, gece bas yastığa kafamı koyduğumda da yahu şu ayrı kotları temizleme gece rüyalarıma giriyor diyen bir kadın. Yayla mahallesinde yaşar. Bu kadın tarlasına bu kadar önem verirken size iletmemi söyledi. Diyor ki ben bu aldığım parayla geçinemiyorum. Bir, Fadume yengeyi söyledim. İki, nakliyeciler, yani bu çayı ambarlardan alıp fabrikalara götürenler var. Bunlar diyorlar ki on dokuz lira olan mazotu kırk iki liraya getirdiniz ama bize yaptığınız zam ise yüzde kırk civarlarında kaldı, taşıyamıyoruz, bana zam yap diyor. Onlara karşılık vermiyorsunuz. Üç, çayı toplayan, taşıyan, yüklemesini, boşaltmasını yapan işçilerin yevmiyeleri bize yetmiyor. Çünkü her şey çok pahalı. Nasıl çok pahalı oluyor her şey? Şöyle birkaç tane örnek vereceğim size. Mesela diyorlar ki biz iki bin yirmi iki yılında yüz kilogram çay verdiğimiz zaman o zaman iki yüz otuz üç ekmek alabiliyor idik. Ama şimdi iki bin yirmi üç yılında yüz seksen sekiz ekmeğe düşürdünüz. Yani elli beş tane ekmeğimizi aldınız, çaldınız ya da eksilttiniz. Şimdi iki bin yirmi dört yılında öngörülere bize göre de yüz kırk beş ekmek falan vereceksiniz. Ekmeğimizi çalıyorsunuz, yoksullaşıyoruz diyorlar size.
Bu sorun üreticinin yediği ekmeği eksiltme, çalınmasına da göz yumma sorunu olarak geliyor karşımıza. Şimdi gelelim gübre meselesine. Gübrenin tonunu on bir liraya, on bir bin liraya satarken şimdi on sekiz bin lira yaptınız. Vatandaş gübresini de çaya atamadığı için mahsulünü de eksik almaya başladı. İsyan ediyor. Diyor ki bu gübre fiyatlarındaki K D V'yi düşürün, indirim yapın. Kardeşim çiftçimizi güçlendirin. Yapmadınız, yapmadığınız yetmedi. Gayri safi milli hasıla içinde yüzde bir çiftçiye verilmesi gereken desteği sadece geçen yıl sıfır nokta altı ile bitirdiğiniz için orada da eksik bıraktınız. Bu sorun ta bin dokuz yüz seksen dört yılından beri devam eden çay kanununun sürmesi nedeniyle devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer partiler defalarca çay kanununun yeniden revize edilmesi ve yapılması için kanun teklifinde bulundular, reddettiniz. Şimdi size AK Parti grubuna sesleniyorum. Bir hafta on gün içinde tıpkı Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize dayattığı gibi on gün içinde bu taslağı inceleyin, onaylayın vesaire dediği gibi biz de size diyoruz ki on gün içinde buyurun çay taslağını, çay yasasını getirin, üreticiyi kollayan, koruyan, biz de size destek olalım. Eğer bunu yapmazsanız biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak önümüzdeki hafta size üreticiyi kollayan çay kanunu tasarısını biz getireceğiz. Kabul edip etmediğinizi de halkımız hep birlikte görecek. <clears throat> Şimdi bu sorun petrol, bu sorunla ilgili çarpıcı bir örnek daha vermek istiyorum size. Süreme de bakıyorum. Petrol fiyatları yedi kat artmış, yani son beş yılda. Yaşam giderleri on dört kat artmış ama çayın artışı dört katta sınırlı kalmış. Yani dünyada yaş çayı en düşük olarak satılan ülkelerden bir tanesi oldu. Çay üreticisini eziyorsunuz. Çay üreticisi bu durumdan çok rahatsız. Kampanyanın açıldığı beş gün oldu. Beş gündür size çay satıyorlar ama çayı kaça sattıklarını bilmiyorlar. Neden Sayın Cumhurbaşkanı ya da Tarım Bakanı eskiden olduğu gibi
Tamamlayın Sayın Ocaklı.
neden Cumhurbaşkanı veya Tarım Bakanı gidip eskiden olduğu gibi Rize meydanlarında çayın fiyatlarını açıklamıyor? Nedenini ben biliyorum. Çünkü bu çay üreticisinin artık uyandığını, sizi protesto edeceğini biliyoruz.
O yüzden çay fiyatını mutlaka yirmi beş T L'nin altında olmadan açıklanmasını, üreticinin mağdur edilmemesini özellikle AK Parti grubundan, iktidardan, Rizeli olan Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bir daha özellikle rica ediyoruz. Bunun yapılmaması halinde de çay üreticisinin tıpkı yerel seçimlerde olduğu gibi genel seçimi bırakmadan sizi uyaracağına da inanıyoruz. Genel kurulu saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.